Abi İngiliz gelmiş. O herkesin hayran olduğu kolonileri olan bir ülke bu biliyorsun. İmparatorluk vatandaşı, bak kafaya bak. Beyoğlu'nda bunu gezdirmişler. Galata Malata dolaşmış. Diyor ki İstanbul çok arkadaş bir ortam. İnsanlar çok arkadaş davranıyorlar. Ne oldu falan? Bir tane araba var, müzik çalarak geziyor. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Hi guys diye. Gerçek bu. İngiliz'e gel. Ben bunun kolonisini alırım lan elinden. Keko zannediyor ki belediyenin bir arabası var. Tasarlanmış, millete eğiliyor böyle. Hi guys, hi. Come on, come on and join us. Dun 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 dun. Dedim onlar tüpçü lan. Binecek arabaya contasını değiştiriverecekler, haberi yok.